Ses çıkmadan zikre böyle alıştırın kendinizi. Her zaman her yerde kalbiniz Allah Allah desin. Ahirette çok sevap kazanırsınız. Cennete girecek insanların mahzun olması, üzülmesi yok. Ama cennete giren insanlar bir şeye hayıflanacaklarmış cennettekiler. Bir şey. Neye hayıflanacaklarmış? Dünyada zikirsiz geçirdikleri zamanlara hayıflanacaklarmış. Neden? Zikrin ne kadar sevaplı olduğunu gördüklerinden niye kaçırdık o zamanları da diye. Yani boş şeylerle uğraşmayın, zikirle uğraşın, İçiniz Allah Allah desin kalbiniz, her anınız çok çok sevaplarla dolu olur. Tekrar üstüne bastıra bastıra söylüyorum, bizim yolumuz Peygamber Efendimizin sünnetine uymak yoludur. Bid'atlardan kaçınmak yoludur. Kur'an'a sarılın, hadis-i şerife sarılın, sünnet-i seniyyeyi uygulayın, Peygamber Efendimizin yolunda yürüyün. Sünnetleri kılın, camide cemaatle namaz kılmaya çok dikkat edin. Bir yerde cami olmazsa, ezan olmazsa, cemaat olmazsa şeytan orayı ele geçirir. Avucu içine alır, istila eder. Onun için cami çok önemlidir. Burayı almanıza da çok sevindim. Tutmanız veya almanız, hazırlamanız neyse. Namazı camide kılın, cumayı terk etmeyin. Cumasız insan üç cumayı terk etti mi kalbi mühürlenir, kapanır yani. O bakımdan cumayı terk etmeyin. Farz namazlardan ayrı sünnet namazları kılın. Bir de beş tane sevaplı namaz var, onları kılın. İşrak namazı, duha namazı, evvabin namazı, gece yatarken abdest alıp kılınan gece namazı, gece uykudan kalkılıp kılınan teheccüd namazı. İşrak namazı ne demek? Sabah namazını kıldıktan sonra oturup, Kur'an okuyup, zikredip, evrat okuyup, kerahat vakti çıkıncaya kadar böyle devam edip, güneşin doğmasından şöyle yirmi beş dakika, yarım saat geçince de biraz daha geçebilir. Kılınan namaza işrak namazı derler. Şark kelimesiyle ilgili. Güneş şarktan doğup biraz yükseldikten sonra demek. İşrak namazı. Oradan, şarktan hatırınızda kalsın. Duha namazı ne demek? Kuşluk namazı demek. Onu da bilmiyoruz ki kuşluk ne demek? Kuşluk saat dokuz on filan zamanındaki iyice güneşin çıkıp da ortanın iyice aydınlandığı, tam gündüz olduğu zamana derler. Sabahla öğlenin arası yani. O arada çok sevaptır. iki rekat, dört rekat, sekiz rekat, on iki rekata kadar tavsiyeler var. Duha namazı.
Duha, gündüzün o tam güneşin çıktığı, parladığı zamana derler. Ve duha ve leyli izâ seca. Gecenin karşıtı olarak kullanılmış. Gündüz yani. Evvabin namazı ne demek? Evvabin namazı akşam namazından sonra, sünnetten sonra, seccadeden kalkmadan, dünya kelamı konuşmadan hemen kılınıverilen namazı derler. İki olur, dört olur, altı olur, on iki olur. Efendim, iki rekat de olsa onu kılın. Mükafatımız ne? Tamam kılacağız ama ne geçecek elimize? Burada ne var bunda? Peygamber Efendimiz buyuruyor ki bu namaza devam edenin günahı denizlerin köpüğü kadar çok olsa Allah affeder. Çünkü akşam oluyor, yeni bir gün başlıyor. Yeni bir gün ne zaman başlar? Akşamla başlar. Yeni bir güne güzel böyle bir Allah'a ibadet ederek girilmiş oluyor. Herhalde Allah alem ondan olsa gerek sevabının çokluğu. Çok sevap. Acaba bunlar sahih hadislerde var mı? Var. Sahih hadislerde, ilmihal kitaplarında yazılı bunlar. Gece yatarken abdest almak ve iki rekat, dört rekat namaz kılıp yatmak. Bu neden? Çünkü abdestli yatan bir kimsenin bütün gecesini melekler ibadet etmiş diye yazarlar defteri. Peki sadece abdest alsak da namaz kılmadan yatsak? Tenzilat istiyor bazıları. Diyorlar ki tamam abdest alalım ama namaz, namaz kılmadan yatsak. Abdest aldıktan sonra tecdid-i vudu namazı var. Yani yeniden abdest almak için bir alınca o taze abdestle iki rekat namaz var. Sünnet bu da. Bir, o bakımdan önemli. İki, o artık böyle gece yatarken kılınan bir namaz olduğundan abdest alıp da öyle yatıyor, kılıp da yani herhangi bir şekilde çok yorgun, uykusunu yenemedi de teheccüde kalkamadı, onun yerine geçer. O bakımdan çok önemli. Yani abdest alın, namaz kılın. Pazartesi, perşembe günleri Efendimiz oruç tutardı. Oruç neyin kapısıydı? Geçen gün hadis-i şerifte okuduk. İbadetin kapısı oruçtur. Oruçla başlar, oruçla güzel olur. Halvet de oruçla güzel olur. Her şey oruçla güzel olur. Pazartesi, perşembe, eyyam-ı biz oruçları her Arabi ayın on üç, on dört, on beşi, Şevval'in orucu, Muharrem'in orucu, Zilhicce'nin orucu, böyle hadis-i şeriflerde anlatılan oruçları da tutun. Neden? Sevap kazanmak için. Nefis ıslah olsun diye. Namazlar, oruçlar, zikirler, tesbihler. Başka ne kaldı? Parayla yapılan hayırlar. Neden o?
Parasız hiçbir şey olmuyor. Cami, cami alacaksın, para lazım. Alamıyoruz, kiralayacağız, para lazım. Halı lazım, para lazım. Elektrik, para. Bilmem ne para. Her şey yakıt, para. Her şey parayla olduğundan Müslümanın da dininin, ibadetlerinin güzelce yürütülmesi için kesenin ağzını, kesesinin ağzını açması, vermesi gerekiyor. Bir de paralı insanlar var, fakir insanlar var. Fakirler de hayır hasenat yapılsın kendilerine de garibanlar efendim geçinsin diye, bir de zenginler onlardan dua alsınlar diye ondan böyle paralı hayırları da yapın. Peygamber Efendimizin zamanında fakir Müslümanlar sızlana sızlana Peygamber Efendimizin yanına gelmişler. Ya Resulallah! Zeng- ne oldu? Zenginler bütün sevapları aldı gittiler. Zehebe ehli düsuri bil ucuri ya Resulallah. Sevapları aldılar gittiler. Gülmüş Peygamber Efendimiz. Nasıl? Demiş ya Resulallah. Paraları var bu kardeşlerimizin. Cihada para ayırıyorlar. Zekata para ayırıyorlar. Efendim sadakalar veriyorlar. E biz fakiriz. Biz veremiyoruz. Bunlar bütün sevapları aldılar. Yani özeniyorlar ama yok paraları. Bürünecekleri yok, yiyecekleri yok zavallıların. Yapamıyorlar. Peygamber Efendimiz demiş ki, ben size bir şey öğreteyim. Onu yaparsanız onlar kadar sevap alırsınız siz de. Neyi öğretmiş? otuz üç Sübhanallah, otuz üç Elhamdülillah, otuz üç Allahu Ekber der de bitti mi? Bitmedi. Ondan sonra da La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdü ve ala külli şeyin kadir derse, yani sadece, onu sadece müezzin söylemeyecek. Siz de söyleyeceksiniz. Millet doksan dokuzda bırakıyor, yüze tamamlanacak onun. Bilmiyorlar. Hadisleri okumayınca bilmiyor. Okusa bilecek. Bunu tavsiye etmiş. Bunu yaparsanız onların o mal sarf ettik, etmek suretiyle kazandıkları sevapları siz de kazanırsınız. Neyle? Zikirle. Bak onlar da zikir değil mi? Subhanallah, elhamdülillah, Allahu Ekber. Zikir. Zikirle kazanırsınız. Tamam. Sevine sevine gitmişler. Ondan sonra gene üzüntülü gelmişler, sızlanarak. Acaba bu sefer neden geldiler? Yok bir şey. Sağ ol. Kaşındı da ondan terledim geldi. İkinci sefer neden sızlanarak gelmişler? Ya Resulallah.
Zenginler de çekiyor.
Niye? Çünkü zenginler de bu tesbihleri öğrenmiş. Onlar da çekmeye başlamışlar. Zenginler de öğrenmiş, onlar da çekiyorlar. otuz üç Subhanallah, otuz Elhamdülillah, otuz Allahu Ekber, otuz üç Allahu Ekber, sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehül mülkü ve lehül hamdü ve alâ kulli şeyin kadir. E ne olacak? Peygamber Efendimiz demiş ki eh, bu Allah'ın bir fazlı keremi. Onlara vermiş. Yani zenginlik artı bir değer oluyor yani. Yani onlar çok para kazanıyor. Ebu Bekir Sıddık zengindi. altmış bin dirhemi varmış. Hepsini hak yola vermiş. Sa'd ibn Ebi Vakkas çok zengindi. Hazreti Osman çok zengindi. Bir kervan mal getirdi. Ne kadar para vermiştir? Develer gittiler, adamları çalıştı. Ondan sonra kıtlık da senesinde bir sürü çuvallarla şeylerle yüz deve mi ne kadarsa koca bir kervan geldi Medine-i Münevvere'ye. Yolda birileri geldiler Hazreti Osman'a dediler ki ya Osman ne var? Sen şu kervanı bize devret, sana misli mislinden kâr verelim. Kaça mal oldu sana? Şu kadara. Şu kadar altına. Tamam, iki mislini verelim, ver bize. Demiş daha kârlı satmayı düşünüyorum. Gitmişler. Başkaları gelmiş. Ya Osman, ya şu kervanı bize sat. İçindeki malları yani bize sat. Yani ticaret düşünüyorlar adamlar. Alacaklar. Zaten ihtiyaç var. Herkes açlıktan kırılıyor. Satacaklar pahalı pahalı. Demişler ki iki kat fazlası. Yani ne diyeceğiz ona? Yüzde üç yüz. Yani
Üç misli. Üç misli.
üç misli yani. He, onun kadar verseydi yüzde yüz olacaktı. Yüzde iki yüz mü diyeceğiz? Nasılsa işte onun hesabını muhasebeciler yapsın. Yani birincinin teklifine bir misli daha eklemişler. Yani iki misli verelim. Maliyetinin üzerine maliyetini verelim, iki misli daha verelim demişler. Yüzde üç yüz mü olur, yüzde iki yüz mü olur? Yüzde üç yüz olur. Yüzde iki yüz olur.
Yüzde iki yüz kar hocam, yüzde üç yüz tamam.
Neyse aklım karıştı şimdi, yoruldum, karnım da aç. Ondan herhalde. Neyse. Demiş ki daha kârlı satacağım. Onlara da vermemiş. Daha fazla teklif edenler olmuş. Onlara da vermemiş. En sonuncu demiş ki ya Osman ya artık bu kadar da kimse vermez benim verdiğim kadar. Yok demiş, ben daha kârlı satacağım. Kervan gelmiş Medine-i Münevvere'ye. Zaten o zaman şimdiki kadar kalabalık değil. Şehirler küçük.
Kervan gelmiş. Develerin çanları vardır. Nasıl ses çıkartırlar? Deveyi görmeyen bilmez. Bizim köye bile gelirdi. Bizim Ege'de deve çoktu. Löngülük, löngülük, löngülük çanları böyle dıngılık, dıngılık, dıngılık yapa yapa gelir. Develer gelmiş. Mallar indirilmiş develerin semerlerinden yerlere, çuvallar koca koca. Develer çok taşır. O zamanın kamyonu gibi yani. Kamyon demesek bile kamyonet gibi yani. Yüz kamyonet mal gibi. Hepsi inmiş. Hazreti Osman ne yapmış? Hepsini fukaraya bedava dağıtmış. Bir. Bitti mi? Bitmedi. Bir de develerin hepsini kesmiş, etlerini de dağıtmış. İki. Bollandırmış her tarafı. Bir de Ceyşil Üsre denilen bir ordu hazırlığı sırasında da vermiş, orduyu hazırlatmış. Peygamber Efendimizin çok sevgisini, çok duasını kazanmış. Yani zenginlik böyle. Böyle oluyor. Onun için mali bakımdan eli sıkı olmayacak, cömert olacak, Allah yoluna malıyla, canıyla çalışacak. Hiç olmazsa zekat verecek. Zekatını da vermiyor bu hacı. O zaman günaha giriyor. Zekatını bile vermiyorsa çok fena. Zekatını da hesaplıyorlar. İlmihalde yazdı ki efendim şu kadar gram altın bilmem ne. Ya o alt çizgisi bunun. Biraz fazlaca ver ver, uzun uzun hesaplama ne lüzum var? Biraz fazladan veriver. Yani fazla verilmez mi? Verilir. Kırkta bir ediyor. Yüzde iki buçuk ediyor. İlla kırkta bir de hesaplayacağım diye kılı, kılı kırka ayırıyor. Yok ya öyle yapma ya. Dörtte birini veriver, yarısını veriver. Allah daha çok memnun olur. Yani mal, mal ile parayla da çok hizmetler var. Onları yaparsanız çok sevaplar kazanırsınız. Böyle sevapları kazanmaya dikkat edin. Bir. Koşturun yani. İhtimam edin, koşturun bir. Sonra Allah'ın rızasını kazanmak için başka ne yapmak lazım? Günahlardan kaçmak lazım. Günahlara yanaşmamak lazım, bulaşmamak lazım. Yanaşırsan bulaşırsın. İslam'da esas nedir? Günahlara yanaşmamak. Yanaştın mı bulaşır insan. Aa, elbise bembeyazdı, eyvah, katran olmuş. Ne yanaştın? Kömür olmuş. Niye gittin oraya? İs olmuş, pas olmuş. Eyvah, gres yağı sürülmüş simsiyah. Tabii öyle gidersen öyle olur. Yanaşmayacaksın. Günahlara yanaşmamak. İslam günahlara yanaşmadan yolda keser iş.
Böyle gidip de yanında duramaz zaten insan. Oraya yanına gittiği zaman fren yapsa, yapmaya kalksa tutmaz fren, düşer, çarpar. Onun için en iyisi yanaşmamaktır. Günahlara yanaşmayın. Gözünüz harama bakmasın. Efendim, midenize haram lokma girmesin. Kulağınızı harama vermeyin. Televizyon seyretmeyin diyeceğim ama dinleyen olur mu olmaz mı bilmiyorum. İş yok. Bu televizyona ben bir isim koydum. Yakın, hatırda kalması kolay. Bunlar televizyon diyor, ben de telefisyon diyorum. Telefisyon ne demek? Telef makinesi. Neyi telef ediyor? Zamanı. Karşına geçiyor insan. Sabahtan akşama bugün pazar diyor. Hanım çayı getir, bilmem neyi getir. Çerezi de getir. Cipsi de getir. Çatır çutur çutur, çatır çutur çutur. Akşama kadar televizyon. Zaman telef oldu. İşte telef makinesi. E ne olacak hocam yani? Bir pazar günü dinlenmeyelim mi? Yani bir keyfimize bakmayalım mı çoluk çocuk evde? Bak şey oku, Kur'an oku, dini kitapları oku. Efendim, daha güzel şeylerle meşgul olmak. Eskiden vardı bu televizyon çıkmadan önce. Bu, bu çok bozdu bir şey, bizi. İlim irfanı durdurdu yani. Bir de orada harama bakınca kalbi de kararıyor. Şarkıcı çıkıyor. Şarkıcı dinlemiyorum dese halı reklamında çıkıyor. Bilmem ne halıları diyor. Kadın üstüne vurup bir seriliyor. Ondan sonra hem de çarşaflı kadın mı seriliyor üstüne? Hayır. Açık saçık. Tele, otomobil reklamı alıyor. Kadın geliyor, çıplak kadın otomobilin önünde bacak bacak üstüne atıyor. Ya bu kadının bu arabanın ön kaputunda ne işi var? Şeytanlık. Onun için gözünüzü koruyun. Haramlardan, günahlardan koruyun. Sevaplı işler. Kitap okuyun, öğrenin, öğretin. Çoluk, çoluk çocuğu alın götürün bir yere. Efendim neyse filan. Yani günahsız işler yapmaya dikkat edin. Üçüncüsü de Allah başka kimi sever? İbadet edeni sever. Günahlardan kaçanı sever. Üçüncüsü Allah güzel huyluları sever. Kötü huyluları sevmez Allah. Adam cimri sevmez. Adam pinti sevmez. Adam kinci sevmez. Adam zalim sevmez. Adam yalancı sevmez. Kötü huyluları sevmez. Çıksın bir tanesi de ispat etsin bana kötü huylu birisini Allah seviyor diye. Sevmez. İyi huyluları sever. Cömerti sever, dürüstü sever, sabırlıyı sever, şükürlüyü sever. O halde işimiz ne? Güzel şeyleri öğreneceğiz, güzel huyları, onları edinmeye çalışacağız. Onların sahibi olmaya çalışacağız. Kötü şeyleri yazacağız, öğreneceğiz. Bizde var mı yok mu? Bir de bakacağız ki uuu, var ya.
Onları atmaya çalışacağız. Huylarımızı güzelleştireceğiz. Allah muvaffak etsin. Her biriniz bir Fatiha, üç kulüvallah okuyun, duanızı yapayım. Merasim tamam. Merasim tamam, duaya kaldı iş.
Elhamdülillah. Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne yubâyi'ûneke innemâ yubâyi'ûnallâh yedullâhi fevka eydîhim femen nekese fe innemâ yenküsü alâ nefsihi ve men evfâ bimâ âhede aleyhullâhe feseyu'tîhi ecran azîmâ. Sadakallahu azim. Peygamber Efendimiz'e onu o zamanın insanları gelip Ya Resulallah sen Allah'ın Resulüsün, sana tabiiz derlerdi. Beyat ederlerdi. Bu da onun devamıdır. Bu okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz buyuruyor ki sana beyat edenler aslında Allah'a söz vermiş oluyorlar. Allah'a beyat etmiş oluyorlar. Sözünde duranlar büyük sevaplar alacaklar, durmayanlar da vebal altında kalacak. Onun için siz de bunun Allah'a bir söz verme olduğunu hiç unutmayın. İbadetleri yapın, haramlardan, günahlardan kaçın, ahlakınızı düzeltin, iyi kul olarak yaşayın, iyi işler yapın. Rabbimizin huzuruna sevdiği kul olarak varmaya gayret edin. Şuradaki ahdinize, verdiğiniz söze sadık olun. Sözünüzden dönmeyin, başka yollara ayağınızı kaydırmayın. Rabbim yardımcı olsun. Nefse şeytana uydurmasın. Fani dünyaya aldanıp ahireti unutturmasın. Yolunda daim ibadetine müdavim eylesin. İslam'a hüsnü hizmetle hadim, güzel hizmetler yapan kişiler olmanızı nasip eylesin. Sonuçta cümlenizi, cümlemizi cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Biz onun rızasını istiyoruz. Rıdvan-ı Ekber'ini istiyoruz. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eyleyip Rıdvan-ı Ekber'ine erdirsin. El Fatiha.